Gençleri ilgilendiriyor. Sizlerin de çok iyi bildiği gibi hayatlarımız Sayın Ali Burak Taş'ın irade ve talimatlarıyla şehirde yaşayan gençlerin kendi gelişimi. Şimdi sizleri Büyükşehir Belediye'mizin gençlere yönelik faaliyetle
Hazırlıyoruz. Anaokulundan üniversite inşa ediyoruz. Kent merkezi ve ilçelerde açtığımız gençlik ekranlarla gençlerimize ders çalışmaları için güvenli ve hazırıyla gençlerimizi üniversite sınavına hazırlıyoruz. Sınav sonrası tercih desteği olduğumuz çorba çeşmeleriyle gençlerin her gün bir öğününü ücretsiz karşılamalarını sağlıyoruz. Bursa'da kiracı olarak evlerde kalan Türkiye'nin farklı kentlerini gezdiriyoruz. Üniversite sonrası da
Ee, beni bugünlere kadar getiren öncelikle anne babama, aileme, öğretmenlerime ve bana her zaman destek olan arkadaşlarıma çok teşekkür ederim.
Büyük teşekkürüm aileme. Yani bu sınav sürecinde de yani bütün hayatım boyunca da yanımda olduğunuz için, bana destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Ee, hepimiz burada bir sene boyunca, hatta bütün lise hayatımız boyunca belki de çok zor, işte çok büyük emeklerle buraya geldik. on ikinci sınıf zaten çok insanüstü çalıştığımız bir süreçti bence de. Ama sonucunu bu şekilde alabilmemiz bence en büyük mutluluk. Yani o tercih ekranına baktığımızda hayal kırıklığına uğramamış olmamız çok güzel bence, en büyük ödül. Hayalim olan üniversiteye gideceğim için şu an çok mutluyum. Ee, hepinize tekrar afiyet olsun diyorum.
bir kişiyi az sonra huzurlarınıza davet edeceğim. Bursa Büyükşehir Belediye'mizin iştiraklerinden, kuruluşundan.
E, sınava hazırlandım. Biri L G S'ye, biri de Y K S'ye. Hazırlandım derken yanlış anlamayın, bildiğiniz çalıştım yani. Matematik, Türkçe, inkılap tarihi, özellikle L G S konusunda sınava girsem full çıkarırdım. Yani öğrenciler çalışıyor ama veliler hakikaten çok daha büyük bir sıkıntı yaşıyor. Onların bütün stresi, onlar fark etmiyorlar ama hakikaten bazen velilere işkence ediyorlar. Ama o bütün gayret, bütün çaba bugünkü mutluluk içindi. Hepiniz okul hayatı boyunca merak ettiniz. Ben hayatımın hangi aşamasında endoplazmik retikulumu kullanacağım diye. İşte bunun içindi. Bundan sonra unutabilirsiniz. Sınav geçti. Artık hatırlamanıza bile gerek yok. Hayatın en kırılgan noktasıydı aslında Y K S sınavı. Çünkü ne olacağınız burada belli oldu. Ben tahmin ediyorum ki içimizde bazı arkadaşlar var. Tıp fakültesi, kimya, matematik, bilgisayar mühendisliği gibi farklı tercihleri alt alta sıraladılar ve bir tanesi oldu. Yani biraz daha puan alsa doktor, biraz daha az alsa bilgisayar mühendisi olacakken işte matematik mühendisliğini kazanan arkadaşlar var veya benzer hikayeler. Aynı hikayeleri biz de yaşadık. Bu andan itibaren artık ne kazandıysanız büyük ihtimal onu olacaksınız. Özen gösterin.
Bu kadar emeğin üzerine vazgeçeceğinizi düşünmüyorum ama ne yaparsanız yapın en iyisini yapmaya gayret edin. Siz zaten en iyileri başaran insanlar olarak daha iyisini de başarabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü bu ülkenin parlak insanlarına burada ihtiyaç var. Ülkenizde kalın, ülkenize hizmet edin. Hepinizi tebrik ediyorum, saygılar sunuyorum.
Kıymetli anneler, babalar, bu yıl üniversiteye gidecek olan, yetiştirmiş olduğumuz ve lisenin dışına bıraktığımız sevgili gençler, aynı zamanda sekizinci sınıfı bitirip liseye girecek olan yeni gençler, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum ve bugün burada böyle bir aileyle birlikte olduğum için kendimi bir öğretmen olarak, eğitim yöneticisi olarak ve bütün öğretmenlerimiz adına mutlu hissediyorum. Hepinize afiyet olsun.
Sınav aslında. Ee, güzel bir şey başardınız. Burada e, L G S'de beş yüz tam puan alan çocuklarımız var. Burada e, işte dilde, eşit ağırlıkta, sayısalda, sözelde ilk bine giren çocuklarımız var. İşte oturdum. Solumdaki Koç Tıp, sağımdaki Koç Uluslararası İlişkiler. Yine en solumdaki Koç Tıp falan. Maşallah Koç gibi e, evlatlarımız, Allah zihin açıklığı versin. Az önce müdür bey çok güzel bir şey söyledi. Bunlar ülkenin geleceği. Ben inanın bunları duyunca heyecanlanıyorum ama takdir edersiniz ki bu süreçleri otuz sene önce geçmiş bir abileri olarak, büyükleri olarak e, ben de e, birazcık tecrübelerimi bu manada kısacık beklentilerimi paylaşmayı arzu ederim açıkçası. Ben de benzeri heyecanı yaşadım. Benim yüksek mimar bir oğlum var yirmi sekiz yaşında ama kızımız da bizim bu sene girdi. İlk bine giremediği için şu an burada yok. O hakkı kazanamadı, öyle söyleyeyim yani. İşin latifesi bizim kızımız da İstanbul'da inşallah İngilizce Endüstri Mühendisliği okuyacak. Bir aksilik olmazsa. Dün akşam biz de aynı heyecanı yaşadık. Ben dışarılardaydım. Düğünler vardı, nikahlar vardı. Bilgisayara falan giremiyor. Ondan sonra e, ister istemez biz de böyle bir heyecan ama üç, üç, üç aşağı beş yukarı tahmin ediyorduk neresi olacağını ama insan işte böyle acaba hangi üniversite olacak, nasıl bir ortam olacak diye ister istemez bu heyecanı yaşıyor. Bir mesaj geldi dün akşam bana. Bir hanımefendi yazmış. Başkanım demiş, yarınki kahvaltıya biz de gelmek istiyoruz. Şimdi yanlış anlaşılmasın. Buraya kimin geleceğini ben belirlemedim. Milli Eğitim'de kayıtlar belli. bin birinci sırada olan buraya gelemedi mesela. Atıyorum Bursa'dan bin birinci sırada bir çocuk varsa ilk bin diye yani bu uygulamayı yapmışız. Ben de yazdım mesajda, WhatsApp mesajına. Ben yoğun kullanırım WhatsApp'ı falan böyle. Ee, hanımefendi dedim şey mi yani çocuğunuz ilk bine falan mı girdi? Ben biliyorum ilk bine girdi. Milli Eğitim'le ortaklaşa bir program yapıyoruz. Bizim işte Gençlik Spor Daire Başkanlığımız, Gençlik Komisyonumuz falan yapıyor.
Yok dedi, yirmi dört bininci oldu benim çocuk dedi. Yazmış, hukuk fakültesini kazandı. Ama dedim benim bildiğim bu programa dedim ilk bine girenler geliyor dedim. Dedi ki ya çok arzu ediyor çocuğum dedi yani. Ona da işte dedi altın verir misiniz falan. Dedim ki ya özür diliyorum ama dedim yani bu bir sistem. Nihayetinde böyle e, kişilerin keyfiyle bu işi yapmaya kalkarsak burada on bin yirmi bin kişiyle falan bizim e, kahvaltı yapmamız lazım. Teknik olarak da fiziki olarak da mümkün değil. Dolayısıyla kıymetli gençler, siz özel bir başarı elde ettiniz. Bizim de bir süredir uyguladığımız bu noktada bir takvim vardı. Geçen üç dört yıldır biz bu uygulamayı yapıyoruz Gençlik Spor Daire Başkanlığımız marifetiyle. Ve nihayetinde sizi de burada ödüllendirdik, ödüllendirelim istedik. Beş buçuk yıl önce Büyükşehir Belediye Başkanı oldum. Arkadaşlara ilk söylediğim konulardan bir tanesi, size tüm samimiyetimle söylüyorum. Arkadaş biz sokakları altından döşesek, döşenir mi ya sokaklar altından? Kaldırımlar, trotuarlar. Mümkün değil. Vallahi dedim kıymeti yok. Ya şu gençlik konusunu bizim çok ayrı bir ele almamız lazım. Gençlikten kastım şu, yani iki evladım var benim de Allah bağışlasın, yirmi sekiz ve on sekiz. İkisi üzerinden de denediğim, test ettiğim için biliyorum yani. Onların beklentileri var, onların hayata bakış açısı var, onların öngörüleri var. Onların yaşadıkları farklı bir dünya var. Yani ben de aynı sıralardan geçtim ama bin dokuz yüz seksen dokuz senesinde üniversiteye girdim. Birinci sınıftayken bilgi işlem diye bir dersimiz vardı. Vize, final ikisi de yüzdü. Ama ben hiç hayatımda bilgisayar görmemiştim. Derste de görmedik. Öyle bir bilgisayar salonumuz falan da yoktu. Tahtada bir ekran resmi çizerlerdi, bir klavye resmi, arada bir kablo. İşte A sürücüsü, B sürücüsü bize bunları izah ederlerdi. Ben de ezberlemişim iyi demek ki. Girdim ve yüz aldım vizede de finalde de. Ben üniversite üçüncü sınıfta bilgisayarı tanıdım. Ki Uludağ Üniversitesi İşletme mezunuyum ben bu arada, idare bilimler. Ee, Komet bilgisayar vardı heykelde. Oraya gittim dört ay boyunca ve o dört, o zaman internet falan yok. Yani daktilo gibi bilgisayar kullanıyoruz sadece. A sürücüsü, B sürücüsü, işte o kasalı bilgisayarlar falan böyle koca kasa, kilitlenir bazen falan böyle. Tak tuk işte klavyenin üstüne falan vurursun. Böyle bir süreçte bir sertifika aldım ve daha sonra bir anonim şirkete üçüncü sınıf tatilinde iki arkadaş başvurduk. Benim sertifikam vardı, onun sertifikası yoktu, beni tercih ettiler. Girdim ve bitirdim, hemen mali müşavirlik stajını da başlattım. Ben mali müşavirim aynı zamanda ama sadece üç yıl yaptım o mesleği. Zaten seçilmişler biliyorsunuz, doktorluk, mali müşavirlik, mühendislik yapamıyorlar. Ama ticaretim var Allah'ım olsun, oğlum ve ortağım devam ettiriyor. Velhasıl onun faydasını gördüm ama bugün aradan otuz sene geçti. Artık çocuklar bilgisayarla doğuyorlar.
Hatta çocukları susturmak için bir iki yaşındayken eline bir bilgisayar veya bir tablet bir şey veriyorlar. O çocuk saatlerce o bilgisayarın başında vakit geçirebiliyor. Ne yemek istiyor, ne su istiyor, ne bir şey istiyor. Bilgisayarla vakit geçirebiliyor. E dolayısıyla benim o süreçte yaşadığım psikolojiyle şimdi bu çocuğun, bugünün çocuğunun psikolojisinin aynı olmasını asla bekleyemem. Öyle bir beklenti falandır. O yüzden de arkadaşlarımıza şunu dedim. Anaokullarından başlayıp ki ana kucakları bizim gerçekten tuttu. yirmi sekiz yirmi dokuzlara vardı sayısı. ellilere vardı açıkçası. Bu sene açacak olanlar da var. İnanın aileler o kadar mutlu ki. Ya çocuğum altını ıslatırdı affedersiniz. Çocuğum yemen düzenli yemezdi. Çocuğum çok disiplinsizdi. Eşyalarını çok kötü oyuncaklarını kullanırdı. Şimdi çok daha disiplinli. İşin uzmanları da diyor ki bir çocuk gelişiminin yüzde doksanını yedi yaşına kadar tamamlar diyor. Ben bunu ilk duyduğumda oğlum dokuz yaşındaydı. Eyvah dedim, oğlan gitti. Yani bize hep ne deriz? Hele bir ilkokulu bitirsin, hele bir ortaokulu bitirsin, hele bir liseyi bitirsin. Aman elleme dersleri var, üniversiteyi bitirsin. Maalesef o melek gibi çocuk sonradan canavara dönüşebiliyor. O yüzden çok kıymetliler. Ben anne babalarımıza çok teşekkür ediyorum ama bunların aynı zamanda sadece ders çalışmaktan, imtihana girmekten ibaret bir varlık olmadığını, en az bu işler kadar sosyalitelerinin de, yani toplumun içerisinde karışma, toplumla hemhal olma noktasında, sosyalleşme noktasında da onlara altyapı oluşturmanız gerekliliğini acizane hem belediye başkanı hem de bir abileri olarak, sizin de bir kardeşiniz olarak, yaşı benden büyük olan hanımefendiler, beyefendiler vardı burada, hatırlatmak istiyorum. Çok zeki çocuklar gördüm ama toplumla çok fazla ilişkisi yok ve maalesef ilerleyen yıllarda çok başarısız oldular, çok mutlu olamadılar. Ama bunun yanında çok üst düzey başarılı olmasa bile e, bir sürü avantajları, imkanları kullanarak bunu manada başarı elde eden, başarı kaydeden çocukları da gördük açıkçası. İyi üniversitede yerleşen ve ilk bin gibi özel bir başarıyı elde eden değerli kardeşlerim, biz çok güzel bir ülkede yaşıyoruz. Bak ben çok iyi bir örneğim, onu söyleyeyim. otuz sene önce üniversite bitirmiş, paranın tabir yerindeyse turasını da yazısını da görmüş, kamuyu da görmüş. Hiç memurluk yapmadım hayatımda, onu söyleyeyim yani. Ama ben on dokuz buçuk yıldır belediye başkanıyım. Bir yere park yapıyorsunuz, yeşil alan yapıyorsunuz. Ya bunlar hepsi Allah yapısı değil kardeşim, kul yapısı. Hepsi eskimeye mahkum nihayetinde. Ama yetiştirdiğimiz bir evlat, yetiştirdiğimiz bir çocuk, yetiştirdiğimiz bir yönetici, siyasetçi, meclis üyesi veya bir başkası şehre öyle önemli bir katkı, öyle bir desteği sunuyor ki Yaptığı çalışmayla hem kendine hem ailesine hem çevresine hem de bütün bir şehre ve ülkeye önemli katkılar sağlıyor. Dolayısıyla bu manada sizin için ne yapılsa azdır. İşte ilk ona giren, ilk yüze giren, ilk bine giren diye farklı kategorilerde bir de L G S'de tam puan yapan kardeşlerimizi farklı altın kategori, işte çeyrek altını, yarım altını, cumhuriyet altını neyse, e, bunlar sembolik birer buluşmadır. Benim tabii sizden bir ricam var. İçinizde biliyorum ki birçoğunuz Bursa'da eğitim hayatına devam etmeyeceksiniz. Lise öğrencileri için sormuyorum, üniversite öğrencileri için söyleyeyim. Bursa'daki üç üniversiteden birinde eğitimine devam edecek olan var mı? Parmak kaldırabilir mi? Tahmin ediyorum. Çünkü siz de Koçlar, Sabancılar, Boğaziçi'ler, ODTÜ'ler, İTÜ'ler havada uçuşuyordur sizin. Saygı duyuyorum. Çok normal. Benim kızım da gitti, İstanbul'da okuyacağım ben dedi. Çok normal. Lakin sizin için tabirimi mazur görün, saçını süpürge etmiş, dualarıyla, destekleriyle, katkılarıyla size destek vermiş bir anne ve babanızın olduğunu, bir ailenizin olduğunu lütfen unutmayın. İster bundan sonra Amerika'ya gidin, ister Antarktika'ya gidin, isterse de başka bir yere gidin, hiç önemli değil. Artı şehrinizi unutmayın. Bursa Türkiye'nin dördüncü büyük şehri. Türkiye'nin en güzel şehirlerinden bir tanesi. Osmanlı'yı kuran şehir. Hem tarih şehri, hem kültür şehri, hem sanayi şehri Bursa. Eksikler, aksaklar var mı? Muhakkak surette vardır. Ama şehrinizi ve ailenizi lütfen unutmayınız. Bir gün bu bilgilerinizi, bu becerinizi, bu heyecanınızı şehrinizle alakalı, çevrenizle alakalı değerlendirmeniz o kadar önemli ki, o kadar kıymetli ki. Ben küçük yaşta babamı kaybettim, on bir on iki yaşında. İlkokul üçten terk etmiş bir babanın ilkokula bile gitmemiş bir annenin çocuğuyum. Yani böyle tercihler, şunlar bunlar, şimdi biz kızın oğlanın üstüne felaket eğiliyoruz falan. Ya mümkün değil kardeşim. Rahmetli babam okursa okur, okumazsa eşek gibi gelir inşaatta çalışır diyordu. Benim yaş jenerasyonum hepsine aynı şeyler söylenmiştir muhtemelen yani. Bizim hangimizin babası üniversite mezunuydu, annesi üniversite mezunu? Sorsam burada bir elin parmağı kadar azdır yani. Ama şimdi artık herkes üniversite mezunu. Şu veya bu şekilde üniversite okuyor. En az lise eğitimi alıyor, yüksekokul eğitimi alıyor, belirli eğitimlerden geçiyor. Artık daha şanslıyız. Bu avantajımızı, bu bilgi birikimimizi bu şehrin ve bu ülkenin menfaatine daha da ileriye taşımamız lazım. Ben o yüzden size başarılar diliyorum, muvaffakiyetler diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun diyorum. Lakin Ee, sizin bu noktadaki avantajlarınızı da en iyi değer şekilde değerlendirmeniz gerektiğini de hatırlatmak istiyorum. Hakkari'de de lise okuyabilirdiniz, Şırnak'ta da lise okuyabilirdiniz, Yozgat'ta da lise okuyabilirdiniz. Hepsi kıymetli, hepsi de Türk bayrağı dalgalanıyor. seksen bir vilayetin dokuz yüz yirmi beş ilçenin hepsi bizim için çok değerli ama Bursa gibi çok özel bir şehirde veya onun ilçelerinden herhangi birinde üniversite okuma, lise okuma imkanına sahip oldunuz. Şimdi de farklı şehirlerde üniversite eğitiminize devam edeceksiniz. Ben katılan, sürece destek veren, sizin size emek veren eli öpülesi öğretmenlerimize yürekten teşekkür ediyorum. Tabii anne ve babalarınızın emeklerini asla geri bırakmamız gerektiğini de üzerine basa basa hatırlatmak istiyorum. Orta ikinci sınıfın ikinci dönemi veya üçüncü sınıftaydım. Babam rahmetli durumdaydı. Matematik sınav şeyim vardı. Çok da Allah rahmet eylesin, vefat etti Akif İnkay Hoca. Matematik ödevim vardı. Yarına da yetişmesi lazım. Beni de çalıştıran iki üç dönem önce benden liseye giden bir abimiz var. O da evde yokmuş. Başladım ağlamaya. Annem de başladı ağlamaya. Çünkü bilmiyor ki, okuma yazma bilmiyor. O da başladı ağlamaya. Ve o gün dedim ki Ali Nur, bu gözyaşlarının yüzü... Vallahi ben liseden sonra okumazdım. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Çünkü ticaret yapma isteğim vardı böyle. Bu gözyaşlarının yüzü suyu hürmetine dedim, okumak zorundasın. O gözyaşları benim hep lisede de, ilk sene kazanamadım üniversiteyi. Üniversitede de, ilerleyen yıllarda da hep aklıma geldi, biliyor musunuz? O yüzden belki annenizin gözyaşına, babanızın gözyaşına şahit olmadınız ama onun duaları, onun temennileri, onun içindeki, yüreğindeki o gözyaşlarını lütfen hissederek, e, bunu ajitasyon yapmak, sizi duygulandırmak adına söylemiyorum. Hissederek bundan sonraki hayatınıza devam edin. Attığınız her adımı bundan sonra ona göre atın ki, çünkü onların sizden ya bir somun ekmek getirsin gibi bir beklentisi yok ya. Kendi hayatını kurtarsın, başarılı olsun, iyi insan olsun, ahlaklı insan olsun, vatanına, milletine, bayrağına, mukaddesatına bağlı insan olsundan başka hiçbir beklentisi yok ya. Hiçbir beklentisi yok. Sen zaten belirli imkanlara kavuşursan, eğer bu manada kendini bilen bir insansan, zaten anneni de babanı da çevreni de en güzel şartlarda yaşatırsın zaten. Ya. Bunda sıkıntı yok ki. Evet, hepinizi gözlerinizden öpüyorum.